Merhaba, bu videomuzda kişi yüz tanımasına göre Instagram girişi yaptım ve bu girişin çalışmasını sizlere göstereceğim. İlk başta yazdığım yazılım mikrofonu açıyor ve mikrofondan gelen değerleri okuyor. Bu mikrofondan gelen değer login ise beni if koşulumun içine yönlendiriyor. Bu koşulumun içinde yüz tanıması var. Yüz tanımasında yazılımda belirtilen kaynaktan görüntü eşleşiyorsa Instagram'a giriş yapıyor ve eşleşen yüzün ismini söylüyor. Eğer eşleşmiyorsa da bilinmeyen kişi olduğunu print ediyor ve Instagram'a giriş yapmıyor. Çalışmasına geçelim. İlk başta mikrofonu açacak, login diyeceğim ve yüz tanıma bölümüne geçecek. Bakalım. Çalıştırdım. Login. İlk başta bilinmeyen bir kişiyi göstereceğim. Evet, bilinmeyen kişi yazıyor. Ondan sonra da kendimi göstereceğim ve Instagram'a giriş yapacak. Gösteriyorum. Evet, giriş yaptı. Bakalım. Ali Edis olduğunu söyledi. Tanıdı yani. Giriş yapıyor. İzleyelim. Şurayı öne alalım. Evet, giriş gerçekleştirdi. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.